Altını çizerek de söyleyelim. Bizim de yani Tire Süt Kooperatifi olarak belirli bir seviyeye gelmemizle e, Büyükşehir'in de bu konuda e, bize e, iyi yaklaşımları sayesinde yıllardır e, iki bin dokuz yılından beri e, bizim e, süt kooperatifi e, Büyükşehir Belediyesi ile bir ortaklaşa çalışma içerisinde. İlk önceleri e, daha önceki dönemlerde e, bu sütün büyük bir kısmını biz Tire Süt Kooperatifi olarak e, vermişiz. E, Süt Kuzusu projesinde e, Tire Süt Kooperatifi ülkenin önder kuruluşlarından bir tanesi olmuş. Ve e, burada sadece sütü vermek önemli değil, burada kaliteli ve e, güvenilir e, bir marka olmak önemli. Verdiğimiz sütler sayesinde e, insanlarımız rahatça bu sütü içebilmişler, hiçbir sıkıntı yaşamamışlar. Bu sayede biz e, ve İzmir Büyükşehir Belediyesi ile koordineli olarak çalışmamızın karşılığında e, Tire Süt Kooperatifi e, aynı bu kırsal kalkınma modeli e, halini almış ve ülkede hakikaten e, sevilen ve e, gurur duyulan bir e, marka haline gelmiş Tire Süt Kooperatifimiz. Şimdi burada e, tabii bizim için süt kuzusu projesi çok önemli. Buna Büyükşehir'in verdiği destek de çok önemli. Yani biz e, geçmiş dönemlerde Aziz Başkan'da da Tunç Başkan'da da bu destekleri gördük. Miktarımız biraz azalsa da e, biz e, diğer kooperatiflerle beraber şu anda Neptün Başkan da, e, Köykop'un Başkanı Neptün Hanım'la da sık sık görüşüyoruz. Bu konularda fikir alışverişi yapıyoruz. Biz nasıl e, İzmir e, halkına, İzmir e, çocuğuna e, sağlıklı süt üre, e, yetiştiririz, e, üretirizin derdindeyiz. Bu konuda da başarılı olduğumuza inanıyoruz. İnşallah e, böyle projeler daha büyük e, diğer şehirlerimize de devam eder. E, bizim devam ettiğimiz şu anda onun dışındaki projelerimiz, e, belediyelerimiz de var. E, bunlar da bize katkı sağlıyorlar. Yani burada amaç e, küçükten çocuklarımızı sağlıklı yetiştirmek. Bu çok önemli. E, bu konuda e, Büyükşehir Belediyesi olarak söyleyeyim. Yani Büyükşehir Belediyesi olarak her zaman e, bizim yanımızda oldular. Biz de onlara e, gerekli desteği verdik, sütlerini temin ettik e, ve bugünlere geldik. İnşallah bu projeler gelişerek devam eder.